Herkese merhaba. ABD Bağımsızlık Günü tatili sonrasında piyasaların takip edeceği ekonomik veriler oldukça sınırlı. Bugün açıklanacak olan ISM hizmet verisi ile çarşamba günü açıklanacak olan son FED toplantısının tutanakları bu haftanın gündemini oluşturacak. Ayrıca hafta sonuna doğru G20 Maliye Bakanları'nın toplantısını izleyeceğiz. Son FED toplantısında faiz arttırımı bekleyen üye sayının artmasıyla beraber tahvil alımlarının azaltılmaya başlayacağı tarihin yaklaştığına dair beklentiler piyasaya yön vermişti ve başta dolar endeksindeki kuvvetlenme olmak üzere altın ve euro dolar paritesinde sert satış görmüştük. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üzerinde gelse de halihazırda piyasa güçlü istihdam verisini fiyatlamıştı ve bununla beraber hem saatlik ücretlerin beklentiye paralel açıklanması hem de işsizlik rakamlarının beklenti üzeri gelmesi istihdam verisinin etkisini sınırlı tuttu. Dolar endeksi istihdam verisi sonrasında kısmen geri çekilse de 92 seviyesinin üzerinde kalmayı başarmış durumda. Bu seviyenin kırılması durumunda uzun süre direnç görevi gören 91.50 seviyelerindeki 200 günlük hareketli ortalamaya doğru bir geri çekilme izlenebilir. Altın kritik 1800 dolar seviyesini aşmış durumda ve yaklaşık 15 dolar primle 1805 seviyelerinde işlem görmekte. 1800 dolar üzeri kapanışlar yukarı yönlü hareketin devamı açısından önemli, ancak güçlü bir hareket için 1830 dolar seviyesinde bulunan 50 ve 200 günlük ortalamaların kırılması şart. CFTC verilerine göre yatırımcıların altın kontratlarındaki uzun pozisyon oranının %70 seviyelerine yaklaşması ve kısmen normalleşmesi yukarı yönlü hareketin önündeki engeli azaltabilir. Gümüş 26.50 seviyesinde bulunan kritik 100 günlük ortalamasının üzerine yerleşmeye çalışıyor. Bu seviye üzeri kapanışlar görebilirsek 27 dolar seviyesinde bulunan 50 günlük ortalamaya doğru bir hareket izlenebilir. Avustralya Merkez Bankası bugün yapılan toplantıda faiz oranlarında değişikliğe gitmezken varlık alımlarını Eylül ayından itibaren azaltmaya başlayacağını açıkladı. AUD faiz kararı sonrasında G10 para birimleri arasında dolara karşı en çok değer kazanan para birimi olarak öne çıkıyor. 0.7580 seviyesindeki 200 günlük ortalamasını test eden AUD USD paritesi bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapabilirse 0.7680 seviyesindeki 50 günlük ortalamaya doğru bir hareket izlenebilir. Benzer şekilde piyasalar Yeni Zelanda Merkez Bankası'ndan da Kasım ayında bir faiz artışı bekliyor ve NZD de dolara karşı güçlü duran para birimleri arasında. Son olarak Euro dolar paritesi 1.19 seviyesini test etmeye çalışıyor ancak kırabilmiş değil. Çarşamba günü açıklanacak olan FED toplantı tutanaklarındaki detaylar parite için belirleyici olacak. Ancak 1.20 seviyesinin hemen üzerinde yer alan 50 ve 200 günlük ortalamalar aşılmadan kalıcı bir yukarı yönlü hareket beklentisi oluşmamalı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.